ETV ekranlarından herkese merhaba. Edirne Kürsüsü'nün yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün Edirne halkına Milli Piyango çekilişi size çıksa ne yapardınız sorusunu soracağız. Gelin hep beraber cevaplara bakalım.
Efendim bu yılki biletlerimiz, çeyrek biletlerimiz 30 lira, yarımlar 60, tamlar 120. Büyük ikramimiz 120 milyon. Şu anda yarım veya tamımız yok zaten. Hani bulmak isteyenler olursa makinalardan da oynatılıyor. Sayısal makinalardan da verilebiliyor. Son güne kadar, öğleye kadar onlardan da temin edebilirler.
Nasıl gidiyor satışlar?
Satışlarımız iyi, artık elimizdeki son biletler. Zaten gönderilmiyor şimdi artık, başka kalmadı elimizde. Yani daha bir iki günlük falan biletim var. Son gün zaten olmaz diye düşünüyorum ben de.
Milli Piyango bileti aldınız mı?
Yok, hayır, almadım ben. Almayı düşünmüyorum. Yani Milli Piyango dediğimiz şey hani insanların 40-30 lira karşılığında bir ay boyunca hayal kurabilmekleri için verdikleri paradır yani. O yüzden almayı düşünmüyorum.
Evet, sizden de alalım.
Ben de almadım. Bize çıkacağını düşünmüyorum. Yani bu şans işi ama milyonda bir. O yüzden düşünmüyorum yani.
Milli Piyango size çıksa ne yaparsınız? Biliyorsunuz tam tamına 120 milyon veriliyor bu yıl.
Abi ben galiba ada alırım bir tane. Yani üstüne artarsa da bir araba alırım. Yani yatırım yapmak gerekiyor. Türkiye'nin hali de belli. <laughs> Yatırım yaparım yani.
Peki ilk kime haber verirsiniz?
İlk galiba anneme haber veririm. Evet, anneme.
Arkadaşlarınızla paylaşır mısınız?
<laughs> Yani <laughs> paylaşmayabilirim. <laughs> Üniversite arkadaşlarımla paylaşmam.
Size çıksa ne yapardınız?
Faiz yerdim ömrüm boyunca.
Dolar,
Dolar onlara. Bir de borçlarım var, onları da öderdim.
Peki siz ilk kime haber verirdiniz çıktığını öğrendiğiniz anda?
Kimseye.
Ortadan kaybolurdunuz herhalde.
Evet. Buradan gider, Türkiye'den giderdim.
Gerçi ben de adayı Türkiye'de almazdım zaten de. Yurt dışında alırdım. Çünkü orada zaten yurt dışında bir şey aldığınız zaman, bir ev, arsa falan aldığınız zaman direkt oraya yerleşmek daha kolay oluyor. Ben o yüzden yurt dışından alırdım yani. Türkiye'den almazdım. Türkiye'den giderdim yani.
Ülkeden giderdim.
Hiç kimse Türkiye'ye yatırım yapmıyor mu arkadaş?
Çok zengin bir ülke aslında. Çok fazla zenginlikleri var doğal olarak. Ama yani son yaşanan olaylar, dolar kurları olsun, genel anlamda bakış açısıyla baktığımızda büyük bir problem var ortada. Yani o problem kalkması lazım. Bu da bizim elimizden biraz zor yani.
Aldınız mı peki siz bile?
Yok da almadım.
Almayı düşünüyor musunuz?
Bakalım.
Yok, hayır, almadım. Daha önce aldım ama şu an düşünmüyorum. Pahalı zaten. Gerek yok.
Çıkmayacağını düşündüğünüz için mi?
Aynen öyle.
Öncelikle çok sevinirdim. <laughs> Daha sonra tabii ki hayatımla ilgili değişiklikler olmasını isterdim. Ben bir özel çocuk annesiyim ve büyük bir hayalim var. Özel çocuklara ve ailelerine ilgili bir okul, bir kreş, bir bakım evi ya da saatlik, günlük oyun oynayabilecekleri ve normal çocuklarla beraber bir arada olabilecekleri de kaynaşabilecekleri bir yer açmayı çok isterdim.
Bilet aldınız mı peki?
Hayır, almadım.
Almayı düşünüyor musunuz?
Param yok, alamıyorum. <laughs> Cuma'ya kadar kazanırsam standlardan alırım mutlaka.
Peki size çıktı diyelim, aldınız bilet size çıktı. İlk kime haber verirdiniz?
Önce çocuklarımla paylaşırdım, kızlarımla. Daha sonra herhalde yayın yapardım bana çıktı diye, saklamazdım. <laughs>
Almadım. Valla düşünüyorum ama almadım şu ana kadar hala. Kadınlar için çok büyük bir eğitim merkezi açardım. Kadınlar için sadece.
Sadece kadınlara özel.
Ben el sanatlarıyla uğraşıyorum. Onun için bütün kadınları toplardım bir arada. Büyük bir merkezde onlara eğitim verirdim.
İlk kime haber verirdiniz?
Çocuklarıma herhalde.
Hiç Milli Piyango bileti almadım ama aldığımda bana çıkarsa kimsesiz çocuklara bağışlardım. Evet, onlara özel okullar açardım ve onlara bağışlardım.
Paylaşır mıydınız bu durumu? İlk yani size çıktığını öğrendiğinde.
Çıktığında ailemle paylaşırım. Gizlemenin de bir anlamı yok bence. Hiç bilet almadım. Almayı da düşünmüyorum ama alırsam da çıkarsa da öyle bir şey düşünüyorum.
Şimdi ben öncelikle böyle dışarıda bir şekilde para kazanmaya çalışan çocuklar için böyle büyük bir yer yaptırırdım. Elimden geldiği kadar onların eğitim masraflarını, işte aile içinde yine desteğe ihtiyaçları varsa onları desteklerdim daha çok.
Büyük ikramiye biliyorsunuz 120 milyon TL.
<laughs> Bayağı çokmuş. Yani kalan bana bir şey kalırsa eğer oradan kalan parayı da kendime harcardım. Bir iş kurardım. Yani parayı katlamaya çalışırdım daha çok açıkçası. Almadım. Yani almayı düşünüyorum ama bilmiyorum çok.
Miktarı öğrendikten sonra almayı düşünüyoruz.
Anneme tabii ki. Yani sevinçten havalara uçardım. Anneme haber verirdim direkt.
Ben kimseye haber vermezdim. Direkt bütün çalışmalarımı tek başıma yapardım. Ondan sonra kimseden uzaklaşırdım. Ülkeyi belki terk edebilirim. Günümüz şartlarında biraz yaşamak zor burada. Onun dışında arkadaşıma katılıyorum yani sokak hayvanları olsun onlara da yardım ederdim ben. Çünkü insanlara şu anda yardım etmek pek güvenilir olmadığını düşünüyorum ben. Yani neye yatırım yapsan yani şey yapabiliyorlar. Hayvanlar biraz daha daha önemli benim için. Yani Edirne'de zaten bu konuda çok şey yapıyorlar. İnsanlar çok bilinçli. Yani nerede sokağa çıksan falan bütün kadın erkek fark etmiyor. Hep hayvanlara yem veriyorlar falan. Çok iyi bir şey bu. Ben destekliyorum. Genelde yatırımım buna karşı olur. Bu şekilde.
Arkadaş grubuyla yatırım yaparız. Yani o yatırım yaptığımız parayla da o parayı katlayarak büyürüz sadece.
Peki size çıktığını öğrendiniz. İlk kime haber verirdiniz?
Arkadaşlarıma.
Buradan bir kimseye cevabı geldi.
Ben kimseye haber vermezdim.
Ortadan kaybolurdunuz.
Evet, büyük ihtimal.
Ne yapardınız peki? Yurt dışına mı çıkardınız?
Büyük ihtimal onu evet Alper'in dediği gibi ya bir tane coin'e dönüştürüp yurt dışına çıkardım büyük ihtimal. Büyük hayal kurmayı sevmem. Yapabileceğim şeylerin hayalini kurmayı seviyorum. O yüzden
Ben muhtemelen gezerdim. Geri kalanıyla da yatırım yapardım. Çok düşük bir olasılık kazanma olasılığı.
Yok, almadım. Yani bilmiyorum, almayı düşünüyorum. Alırım herhalde. Vallahi iyi para. Bilmiyorum, önce tatil yapardım herhalde. Ondan sonra ihtiyacı olan insanlara da verirdim. Çevremdeki insanlara da faydalanır. Buradan çağrı yapıyorum, beni bırakmayın çıkarsa. <laughs> Takipte kalın. Ama inşallah çıkar, herkes faydalanır. Yani çevremdeki ihtiyaç sahipleri gerçekten yardım ederdim. Her şey bir kenara. Ondan sonra kendime de bir para ayırırdım herhalde. Yani eşime verirdim. Ailemle paylaşırdım. Aynen öyle.
Edirne Kürsüsü'nün şimdilik sonuna geldik. Yeni yılda yepyeni programlarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Yeni yılda görüşünceye dek hoşça kalın. Herkese mutlu yıllar.